Pardon bacım, bayan, sen niye sütyenle geziyorsun? Amca sütyen değil bu, crop. İç çamaşırı değil yani. E ben de donla gezeyim o zaman. Ne dersin buna? Yani don değil ama don kısalığında bir şort tercih edebilirsin istersen dışarıda. Yalnız ben senin bu görüntünü görmek istemiyorum. Yani ben de senin yüzünü görmek istemiyorum ama sosyal yaşam ortamları böyledir. Hoşuna giden ya da gitmeyen pek çok insanla karşılaşırsın. Kafanı çevir. Bak şimdi bir erkeğin namusu bir kadına bakmamaktır fakat kadınınki de kendine baktırmamaktır. Şimdi erkeklerin namusu bakmamaları, kadınlarınki baktırmamaları, bir de bakmamaları mı? Bu nasıl iş? Ayrıca erkek ne yaparsan yap yine de bakar. Bak şimdi yaşın küçük olduğu için sanırım biraz anlamıyorsun ama değerli eşyalar böyle kutu içindedir, saklanır. Ben eşya değilim yalnız. Ayrıca ne hikmetse kadınlara değer verdiğiniz aklınıza sadece kadın memesi görünce ya da bacağı görünce geliyor. Ne bileyim kadın düşmanı arkadaşımla bağımı keseyim, namus şakaları yapan arkadaşıma deri çekeyim falan demiyorsunuz. Ya o kıymetli olduğunuz için saklamak istiyoruz. Benim bedenim hakkında hiçbir şey isteyemezsin sen. Elinize güç geçse kadınlara değer veriyoruz deyip evden dışarıya çıkarmayacaksınız. Mücevhersiniz siz. Aa, açık lollipopa sinekler gelir ama kapalı lollipopa sinekler gelmez. Siz sadece kadın bedenine hükmetmek istiyorsunuz ve bunu değer veriyoruz diye empoze ederek yapıyorsunuz.